Hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz videoya. Bugün Hyundai Accent Blue ile beraberiz. Hızlı bir şekilde dıştan şöyle bir arabayı göstereceğim. Bu arabayla alakalı bütün düşüncelerimi samimi bir şekilde sizinle paylaşacağım. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olan herkesin elleri dert görmesin. Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, Accent Blue ile beraberiz. Zaten hepinizin bildiği, taksilerden görmeye alışık olduğunuz bir araba. Şöyle göstereyim. Aslına bakarsanız bu arabada dışarıda anlatılacak pek bir şey yok. Bagajı buradan açılmıyor mu ya? Anahtarı da bu şekilde. Şöyle anahtarı uzun süre basılı tuttuğunuzda bagaj açılıyor. Yani yeterli bir bagaj hacmi olduğunu düşünüyorum. İdare eder. Aslına bakarsanız bu bir bence görev arabası. Al, git, kullan. Detaylarını sürüşte anlatalım. Motor biraz sesli çalışıyor. 1.6 dizel 136 beygirlik bir motor var arkadaşlar. Biraz sesli çalışıyor. Bu arada vites geçişleri de biraz enteresan. Yani mesela bizim arabalarda nasıl böyle P'den D'ye taka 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 diye hemen çekiyorsun böyle. Bu arabada birazcık böyle işte sağa atıyorsun, geri çekiyorsun falan. Yani birazcık böyle yollu bir vitesi var, öyle söyleyeyim. Otomatik şanzımanlı ama birazcık yollu. Yolludan kastım yani böyle sağa sola alıyorsun vitesi biraz. Öyle geçiyor. Direkt çat diye hemen D'ye alamıyorsun. Motor birazcık gürültülü çalışıyor, onu söyleyeyim. Arabada kalite anlamında pek bir şey aramak gerekmiyor arkadaşlar. Yani bu arabanın olayı tamamen bence motoru. 1.6 dizel 136 beygir, 1250 kilo bu araba ve arkadaşlar gerçekten bu araba ciddi yürüyor. Yani ciddi yürüyor arkadaşlar. Gerçekten iyi gidiyor. Yani böyle yolda çoğu kişiye şaka yaparsınız yani bu arabayla, öyle söyleyeyim. Hani şaşırırlar, aa bu Accent'e bak nasıl gidiyor falan. Ki benim yolda çok fazla da yani başıma geldi uzun yolda falan. Ya şimdi arkamda bir tane Accent Blue var işte bundan. Gidiyorum. Adam bana selektör atıyor. Ya diyorum bu Accent ne yapıyor? Birazcık diyorum gaz vereyim de geçeyim şunu falan diyorum. Hani uzaklaşayım. Adam bırakmıyor peşimi. Yani sol şeridin Fatihi diyebiliriz arkadaşlar. Cidden uzun yolda falan gerçekten performans konusunda üzmez. Ciddi anlamda üzmez. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi arabada pek fazla malzeme kalitesi aramaya gerek yok. Açıkçası ben Hyundai'nin yani özellikle Accent Blue'nun tasarımını böyle pek fazla sevmiyorum. İçerideki böyle ambiyansını da pek fazla sevmiyorum. Yani çok hoşuma giden bir araba değil bu benim. Ama hoşuma gitmese bile beni esas vuran şey bu arabanın 1.6 dizel motorla olan kombinasyonu. Çünkü araba 1250 kilo. Bu arabada bu motor ciddi yürüyor yani, öyle söyleyeyim. Karşıdan da dozer geliyor. Ben bu arabaya ne zaman binsem arkadaşlar hep böyle bir enteresan çetrefilli şeyler oluyor yani. Ya yol sıkışıyor, ya bir şey oluyor, ya trafik, bir şeyler oluyor yani. Ya bir dozer gelmedi kalmıştı, o da oldu.
Sürüş pozisyonu yüksek, onu söyleyeyim. Yani birazcık böyle bir yukarıda kullanıyor gibi oluyorsunuz. Tabii benim boyum da hani çok böyle küçük bir boyum yok benim. 1.81'im ben. Ya bu vitesin konumu falan çok aşağıda kalıyor. Ben bunu pek sevmiyorum arkadaşlar. Yani mesela bizim Leon'da falan böyle hani her şey daha bir elimin altında. Bu arabada böyle bir vites ya bir uzak gibiyim yani ve bunlar birazcık sürüşten koparan şeyler. Onu belirteyim. Araba açıkçası birazcık ya kalite anlamında biraz kalitesiz hissettiriyor. Yani içine bindiğinizde, kullandığınızda bunu gerçekten yani ben hissedebiliyorum. Biraz kalitesiz hissettiriyor. Ama tabii yani bu i30 olmuş olsa böyle olmazdı diye düşünüyorum. i30 çok daha kaliteli bir arabadır. Dedim ya yani bu araba tam bir görev arabası arkadaşlar. Bu araba bastım mı gider yani. Ve çok da fazla yakmaz. Süspansiyonları böyle yani az önce geçtiğimiz atlatmalardan geçerken konforlu hissettiriyor bu arada. Yumuşak bir süspansiyonu var. Ama yalıtım anlamında biraz zayıf. Yani bu sesler, bir çatır çutur bir sesler geliyor. Bunlar hani konsoldan mı geliyor, tam olarak nereden geliyor bilmiyorum. Ya da burada çok fazla malzeme var, belki onlardan geliyordur. Yani sesler belki kameraya bile geliyordur yani, öyle söyleyeyim. Bu hani çukurlardan, kasislerden falan geçerken de bir bam bam vurma durumu var. Ama tabii yani bunda bu arabadan çok fazla bir şey beklememek lazım. Yalıtım konusunda, konfor konusunda. Bu arabada şuna bakmak lazım. İşte arabayla çıktım, uzun yola gittim ya da şehir içinde kullanıyorum. Bir, sizi mahcup etmez. Performans anlamında hiçbir arabadan geri kalmaz. İki, yakıt anlamında da of be araba ne yaktı falan demezsiniz yani. Yakıt anlamında da üzmez. Bu arabanın olayı bu. Şanzıman DCT çift kavrama, DSG'ye göre birazcık daha ağır kanlı bir şanzıman. Yani virajları, ya direksiyon pek güven vermiyor arkadaşlar. Yani hissediyorum. Arabayı gömmek için söylemiyorum. Objektif olmak için söylüyorum. Yani direksiyonda bir enteresan bir yumuşama oluyor. Yani mesela böyle giderken tok bir direksiyonu var. Şu an gayet hisli gibi. Yani hisli gibi derken hani bir ağırlığı var şu anda direksiyonun. Ama böyle bir viraja girip de ya yarım turdan fazla çevirince enteresan, sanki böyle yaylı gibi direksiyon bir anda gevşiyor arkadaşlar. Pek anlam veremedim yani ona. Mesela bakın dönüyorum, bak bir tur çevirdim, direksiyon bak. Ya bir böyle bir gevşiyor direksiyon. Onu tam anlamadım niye öyle. Bakın şu an hafiften dokundum. Çok güzel alıp götürüyor arkadaşlar ya. Gerçekten çok güzel alıp götürüyor araba. Bakın girdim mesela şu anda viraja. Yani direksiyon bir yumuşuyor. Yani niye yumuşuyor? Vallahi çözemedim ya. Bu hissin bir benzerini Opel Corsa'da almıştım. Opel Corsa'nın bir eski jenerasyonu var ya, kiralamıştık bir defasında. Bu hissin çok benzerini almıştım ve yani bu beni rahatsız eden bir his ya.
Benim için bunlar çok önemli değil diyorsanız bu araba sırf motoru için alınır. Yani bu motor i30'da falan böyle değildi ha. Ya da mesela bu motor işte Tucson'da Muson'da da kullanılıyordu galiba. Bu arabada çok deli bir şey oluyor. Bakın şimdi ben dip gaz yaptım. Of. Yani cidden yaslıyor. Cidden yaslıyor. Bizim arabayla bu kapışsa nasıl bir şey olur çok merak ediyorum. 1.2 TSI Leon'la bunu kapıştırsak nasıl bir şey olur gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. Gerçekten ciddi yürüyor ya. Çok atik bir araba. Çok atik. İleride bir yokuşumuz var. Bakalım o yokuşta ne yapacak onu merak ediyorum. Bakın şimdi çok hafif böyle bir çeyrek gaz verdim. Hemen araba alıp götürüyor. Ama tabii bunları yaparken de dışarıdaki bütün sesler şu anda içeride. Yani 60-70 km hızla gitmeme rağmen şu anda kamyonların sesleri, yol sesi falan her şey içeride. Yani yalıtım anlamında gerçekten yalıtım anlamında zayıf. Sesim kameraya geliyor mu onu bile tam anlayamıyorum. Şimdi birazcık hafiften şöyle bir viraja girdim. Ya bu araba pek viraj yapma arabası değil, onu söyleyeyim. Ama ciddi tork var. 300 Nm tork var. Çok güzel yürütüyor arabayı. Yok ya, bu arabayla gerçekten çoğu kişiye saplarsınız diyecektim, zor tuttum kendimi. Ya bu arabada vallahi bir S modu olsaymış iyiymiş ya şanzımanda. Biraz hak ediyor yani. Çünkü hiç performansı fena değil. Ya şu an yarım gaz yaptım. Araba yokuş yukarı 110 yaptı. Accent Blue'su olan arkadaşlar yazsın aşağıya ya. Memnunlar mı performansından? Vallahi merak ettim. Bakın şu an kaymak asfaltta ilerliyoruz. Bu asfalt güzel. Böyle düzgün asfaltta pek bir problem yok. Yol sesi anlamında. 80-90 civarında gidiyorum şu anda. 80-90'la giderken kaymak asfaltta yani pek bir problem yok. Sadece bir rüzgar sesi hafiften alıyorum. O da normal. Ama yani muhtemelen 140-150 ile giderken rüzgar sesi bayağı artacaktır diye düşünüyorum. Mesela boyaların üstünden geçiyoruz. O boyaların sesleri hep içeride. Arkadaşlar arkamız şöyle boşalınca bir kalkış yapmak istiyorum. Bir de sıfır yüzüne falan bakalım. Dip gaz. Oo.
Ciddi manada tırmaladı. Ciddi manada tırmaladı ve ilk gaz alışını vallahi beğendim. Yani normalde DCT'nin ilk gaz tepkisi bu kadar iyi miydi? Sanki bu kadar iyi değildi diye hatırlıyorum. İlk gazı alışı da gayet güzel. Ya bu araba gerçekten arkadaşlar tam bir yol canavarı ya. Araba beni şımartmıyor. Hani Accent Blue yani en nihayetinde. Sadece gidişi beni çok şaşırtıyor. Yani gerçekten araba yolu tırmalıyor. Tırmalarcasına gidiyor. Yani çok enteresan. Bu motor bu arabada gerçekten çok enteresan ya. Ama ben olsam, ben de bu araba olsa ben bu arabayla hep düz yolda gazlardım. Yani çok fazla virajlara atmazdım bu arabayı. Frenlerinde de şöyle bir şey var yani bir sertleşiyor. Ya sanki böyle bir fren bana bir güç uyguluyormuş gibi oluyor. Yani ben frene basıyorum, fren de bana basma diye alttan böyle bir sanki güç uyguluyormuş gibi oluyor. Yani pek konforlu bir araba değil. Konfordan kastım yani sürüş anlamında sizi böyle çok rahat ettirecek bir araba değil. Ama olayı da o değil zaten. Olayı yani alsın sizi bir yerden bir yere götürsün. Emin olun bir yerden bir yere götürürken de gayet hızlı bir şekilde götürür. Koltukları yumuşak ama yani otururken rahat ediyorum. Şu dizlerimin olduğu alan falan da yani rahat yani. Bakın bacaklarımı sallıyorum şu an. <laughs> Rahat. Mesela Leon'da birazcık daha dar gibi burası. Abi bir sinyal ver ya. Bir sinyal ver, bilelim ne tarafa doğru gideceğini. Ya direksiyonda böyle bir ruhunu teslim etme olayı var arkadaşlar. Bir de onu sevmedim yani. Niye bilmiyorum. Ya bu direksiyon ya arabada pek bir şey olmuyor. Arabanın gidişinde herhangi bir problem yok. Ama hissiyat olarak ya gidişinde derken arabanın yolda duruşunda, virajlarda falan filan hani araba herhangi böyle bir tehlike yaratacak bir durum olmuyor ama direksiyon sadece böyle bir gevşiyor mevşiyor, direksiyona bir şeyler oluyor yani. Ben sürekli Leon kullandığım için o arabadan da bende alışkanlık olmuş olabilir. Belki de yani bu arabayı bana versen, ben bu arabayı bir 10 gün 20 gün kullansam belki bu direksiyon bana çok normal gelecek. Leon'un direksiyonu normal gelmeye başlayacak belki de, bilmiyorum. Ama şu an böyle hissediyorum yani. Bak şimdi bir tur çevirdim direksiyonu, hafiften gaza bastım. Bir direksiyon enteresan. Yorumlara yazın arkadaşlar. Accent kullananlar yazsın.
Bilerek böyle bazı çukurlara giriyorum çıkıyorum. Ne yapacağına bakıyorum. Araba genel olarak yumuşak. Yumuşak karakterli bir araba. Yalıtım olmadığı için, bir de süspansiyonlar böyle çok kaliteli olmadığı için birazcık böyle bir takır tukur yapmaya meyilli sadece ama genel olarak yumuşak karakterli. Kornası da şeye benziyor. Roadrunner'a benziyor. Hani çizgi film vardı eskiden Roadrunner diye bak. Duydun mu? Bip bip. Bakın şimdi şurada böyle bir çukur gibi bir şey var. Evet. Bir anda keskin bir yere girince dınk diye vuruyor. Yoksa aslında süspansiyonun işi var da süspansiyon yakalayamıyor bence yani çukuru. O hızlı tepkiye karşılık veremiyor bence. Ama gerçekten kullanılabilir bir araba olduğunu düşünüyorum. Yani mantıklı bir araba olduğunu düşünüyorum. Sadece bu fiyat bandında olmaması lazım. Otobanda da çoğu kişiye şaka yapardım yani. Arabanın sürüş hakimiyetinde hiç problem yok arkadaşlar. Her noktaya hakimim. Gayet güzel bir şekilde görebiliyorum yani. Böyle deyip bir yere vursak ya. Ve bizim mükemmel boğaz manzaralı mahallemize geldik arkadaşlar. Arkadaşlar Accent'i 1.6 dizel 136 beygir 300 Nm torkuyla çok beğendim. Motor anlamında çok beğendim. Geri kalan şeyleri zaten ben bunlarla karşılaşacağımı biliyordum. Sadece ben bu motorun bu arabadaki performansını çok merak ediyordum. Yani 1.6 dizel 136 beygir Accent gibi bir arabada nasıl bir performans verir diye merak ediyordum. Gerçekten beklentimin üstünde çıktı. Beni çok şaşırttı. Accent'i olan arkadaşlar yorumlara yazsınlar. Kimleri tokatlıyorlar, kimleri şaşırtıyorlar otobanda anlatsınlar arkadaşlar. Çok teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın. Yavaş yavaş büyüyeceğiz birlikte diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.